Sakin, vekil konuşuyor. Sakin. Devran dönecek. A K P halka verecek.
Beni dinliyor musunuz?
Gün gelecek. Devran dönecek.
Arkadaşlar beni dinliyor musunuz? Biz öncelikle burada olacağız ve buradaki yerimizi koruyacağız.
Aynen öyle.
Biz burayı teslim etmeyeceğiz.
Ölene kadar buradayız başkanım.
O yüzden kimseye taş atmayacağız, kimseye saldırmayacağız. Burada da kendimizi hep beraber koruyacağız.
Herkes birbirini tutsun.
Siz,
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne.
Sizin başınıza ne gelirse burada bizim başımıza da aynı şey gelir. Bundan da hiçbir şüpheniz olmasın. Arkadaşlarımız, biz, il başkanımız buradayız. Çadırda olacağız. Ne bulursak paylaşıp yiyeceğiz, içeceğiz. Ama burayı terk etmeyeceğiz. Kavga etmeden. Anlaştık mı? Tamam.